Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte gecenin köründe uyumayan, karşısında bilgisayar olan, video çekme, <laughs> video düşünen, video yapmaya çalışan bir çocuk var karşınızda. Yarım saattir video çekmeye çalışıyorum. Burada bir şey var da ağzıma alacağım. Hmm. Biliyorsunuz hani telefonlarda video çekerken aha bu tarafta videoyu basma yeri, şurada da fotoğrafını çekme yeri, yani şey, şurada da şey yeri olur. Duraklatma yeri. Bizim telefonda öyle. Ne demek yani, bizim telefonda öyle. Evet, sabahın köründe çiçeklerin etrafında dolaşıyorum. Sabahtan beri hem de. Çiçekler burada. Herkes uyudu, ben uyumadım. Gibi annem uyudu. Herkes uyudu yani. Sırtım karıştı. Geldik. Oynayacak bir şey de yok. Ne dedik? Geldik işte buraya sığındık. Vardı ya böyle bir şey. Bugün bir konuşma gibi bir video çekelim dedim. Ee, bu videoda uzun zamandır dedim video atamadım. Oyun videosu da atamadım. Atamadım. <laughs> Özür dilerim. Saçım yüzünden de özür dilerim. Ee, İşte saçım burası niye açıyor? Gördüğünüz gibi gözümdeki eh, arkadaşlar bugün bugün Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş beşinci yılı, beş yüz yetmiş beş sene olmuş. beş yüz altmış yedi. He. beş yüz altmış yediymiş arkadaşlar. beş yüz altmış yedi olduğunu bunu sizi kutlamamız için şey diyorum, saat on iki geçti bile. Gösterme. Saat tam yirmi üç. Evet, şu an İstanbul'u fethini kutlayabiliriz. İstanbul'da şeyler patladı, onlar patladı, bunlar patladı, şunlar patladı, şunlar patladı. Hani sen uyuyacağım dedim. Azıcık karşınızda çerez çıtlatacağım. Sılım. Ha burada arkadaşlar durun. Çerez. Evet arkadaşlar çerez çıtlatacağım. Sonra Uyumaya gidiyoruz. Annem orada uyuyor. Benim kaşınıyor ya. Sulandı zaten kaşıyor kaşıyor. Arkadaşlar. <clears throat> Bu video biraz kısa. Neden arkadaşlar? Ee, kanalımda e, Love It e, It diye bir yazan bir kanal var. İndirdiymiş. İngilizce yazmış. Love it, it yani eşittir yani indirdi demekmiş yazdığı şey. Biraz çıtlatacağım, dayanamıyorum. Ham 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 ham. Arkadaşlar <laughs> hepinize geceler. Ben şurada bak. Hepiniz ne lorduydu anne? Sabahki şarkının adı? Ha? Ne lorduydu sabahki şarkının adı? Galatasaray olduğu şarkısını dinlemeyi unutmayın. <laughs> Tam sessiz oluyoruz. Hepiniz çerez çıtlatmayı unutmayın. Kanalıma aha buradan abone olmayı, la şuradan like atmayı, la buradan da, la şuradan da. Ya ben nereye basabilirim? Galatasaray. E na buraya da basarak da neydi ya? İşte <laughs> inşallah e, kanal montajını işin çıktı. İnşallah kanal montajını yapabilirsiniz. İşte na buraya da buradan abone olmayı unutmayın. Hadi bir kere siz benim gözlüğümü takın. Hep ben mi takacağım yani? Aha. Aha. İşte gözlükten böyle görürsün işte. Bir şöyle yapalım da daha rahat görünsün. Aa bak gözlükten de böyle görünüyor işte. Aa bak düzgün. Kötü. Aa ben de böyle görüyorum işte sizin gibi. Kanalıma abone olun zalim ışık. Bay bay.